Sevgili arkadaşlar merhabalar. Mevzuat yani anayasa, daha önceki vatandaşlıkla ilgili sekiz tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz diyor ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yargı yetkisi aşağıdakilerden hangisi adına kullanılır? Burada unutmuyoruz arkadaşlar, devletlerin üç tane erki vardır. Yani kuvvetleri vardır. Bunlar yasama, yürütme ve yargı. Yasamayı T B M M yapar günümüz anayasasında. Cumhurbaşkanı yürütmeyi yapar ve bu kurallara uymayanları da Türk milleti adına arkadaşlar yargı organları yapmaktadır. Lütfen dikkat edelim. Geçtik ikinci soruya arkadaşlar. İkinci soru diyor ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdaki temel hak ve hürriyetlerden hangisinin kullanılmasında yabancılar için karşılıklılık esası aranır? Bildiğiniz arkadaşlar temel hak ve hürriyetler kendi içerisinde üçe ayrılır. Bunlar negatif haklar, pozitif haklar ve siyasi haklar. Bunların çoğu, özellikle siyasi hakların çoğu arkadaşlar kendi vatandaşlarınız içindir. Yani Türk vatandaşları için. Fakat özellikle bir tanesi belirtilmiştir. Demiştir ki karşılıklılık esas olmak üzere yabancı vatandaşlara da verilebilir. Bu hangisi? Dilekçe hakkı. Yani bir Fransa'da Türk hak, Türk vatandaşına dilekçe hakkı verilirse bir Fransız vatandaşına da bizde dilekçe hakkı verilmiştir. Üçüncü sorumuz, siyasi partiler en az kaç Türk vatandaşı ile kurulur? Arkadaşlar şıklarda yok ama bunun çeldiricisi normalde yirmidir. Yani keşke şıklarda yirmi olsaydı. Şimdi baktığımızda otuz vatandaşla arkadaşlar nedir? Biz siyasi parti kurabiliriz. Unutmayın yirmi milletvekiliyle arkadaşlarım yirmi milletvekiliyle siyasi parti grubu kurulur. otuz milletvekiliyle de siyasi partiler kurulabilir. Unutmuyoruz, siyasi partiler kurulurken herhangi bir yerden izin alınmasına gerek yoktur. Yine arkadaşlar unutmayın, yurt dışından ya da yabancılardan mali destek alan siyasi partiler kapatılır. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, dördüncü soruda diyor ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir siyasi parti için kapatma davasını aşağıdakilerden hangisi açar? Arkadaşlar siyasi partinin kapatma davasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar. Peki nereye açar bu davayı? Anayasa Mahkemesi'ne bu davayı açmaktadır.
Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi siyasi hak ve ödevler arasında yer alır? Yine önceki sorularda belirttiğim bir durum vardı. Temel hak ve hürriyetler üçe ayrılır. Negatif haklar, pozitif haklar, siyasi hak ve ödevler olmak üzere. Mülkiyet hakkı negatif haktır. Kamulaştırma arkadaşlar sosyal ve ekonomik haklarımızdan biridir. Sendika kurma hakkı yine ekonomik ve sosyal haklarımızdan biridir. Grev hakkı ve lokavt hakkı yine çalışma hakkının içerisinde ekonomik ve sosyal haklarımızdan biridir. Burada baktığımız zaman arkadaşlar dilekçe hakkı az önce de sorduk. Neydi? Bugün bayağı bir dilekçe hakkından bahsettik. Dilekçe hakkı siyasi hak ve ödevlerimizden biridir. Altıncı soru. Milletvekilliği adaylığı için görevlerinden çekilmesi gerekenler. Yani şöyle bir hatırlayın milletvekilliğini. Milletvekili olmak isterseniz devlet memurluğundan ve bazı kurum ve kuruluşlardan istifa etmeniz gerekiyordu ki tarafsızlığınızı koruyabilirsiniz. T B M M seçimlerinin başlangıcından ne kadar süre önce bu görevlerden çekilmeleri gerekir? Bizzat bilgi sorusu. Yine arkadaşlar burada da bir ay sorusu bizim için önemli. Yani bir ay öncesinden istifa etmesi lazım bir kimsenin ve il seçim kuruluna başvurması gerekmektedir. Altıncı sorumuz da böyleydi. Yedinci soruya baktığımızda bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre, ha bu arada şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası dediği arkadaşlar günümüzdeki anayasa, yani mevzuatın içerisinde yer alan anayasa. Şu an biz memur olmak olduğumuz sürede bu mevzuat bizi kapsıyor değil mi? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası bizim mevzuatımız. Kural olarak T B M M genel seçimlerinin üzerinden ne kadar süre geçmedikçe ara seçime gidilemez. Heh, arkadaşlar burada biraz bahsedeyim size seçimlerden ilgili. Arkadaşlar bir genel seçimler vardır. Her beş yılda olmazsa olmazdır ve demokrasinin gerekli, yani Cumhuriyetin nitelikleri içerisinde demokratik devletin olma özelliği, en büyük özelliği aralıklarla seçim yapılmasıydı. Ve bizim anayasamızda da belirtilmiştir, denmiştir ki hocam beş yılda bir seçim yapılır. Fakat seçimlerle ilgili bazı durumlarda ara seçimler yapılabilir. İşte burada ara seçim dediğimiz olay ne? Hocam eksik kalan koltuklar için bir genel seçim yapılır ve bunun için de şartlar vardır ve bunun için de genel esaslar vardır. Anayasamız diyor ki efendim birinci şartım şu. İlk otuz ay içerisinde ara seçim yapamazsınız. Fakat bunun iki tane istisnası var. Bir ilin temsilcisi kalmaz ise veya T B M M'de otuz milletvekili eksik kalır ise, yani yüzde beş eksik kalır ise bu maddeyi arama diyor. Bir de diyor ki son bir yıl kala ara seçime gidilemez.
Son bir yıl kala ara seçime gidilemez. Fakat yine bunun da bir istisnası vardı. Bir ilin veya seçim çevresinin temsilcisi kalmaz ise o bölgede, sadece o bölgede, o ilde arkadaşlar ara seçim yapılabilir. Peki bunun mantığı ne? Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir ilin on tane milletvekili var. Fakat bu on milletvekiliden ikisi eksildi, istifa etti ya da Allah korusun, Allah gecinden versin, ölüm gibi bir durumlar meydana geldi. İşte bu durumlarda o ilk otuz ayın dışında, o son bir yılın dışında on sekiz aylık bir süre var. Orada ara seçim yapabilirsiniz. Mantığımız bu. Ve unutmuyoruz, bir de erken seçim var. Erken seçime iki makam karar verebilir bizim anayasamızda. Bir T B M M üç yüz altmış milletvekiliyle karar verebilir. Bunun için nitelikli çoğunluk diyoruz biz. Bir de Cumhurbaşkanı kendiliğinden, yani resen erken seçim kararı alabilir. Arkadaşlar bir şeyin daha üzerinde durmam gerekiyor burada. Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alır, alır ise anayasamızda belirtilmiştir. Bir kimse üçüncü defa Cumhurbaşkanı adayı olamaz. T B M M erken seçim kararı alır ise bir kimse üçüncü defa Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Unutmuyoruz, erken seçim kararı alabilmek için de üç yüz altmış milletvekiline, yani nitelikli çoğunluğa ihtiyaç vardır. Buradaki sorunun cevabı arkadaşlar E şıkkıdır. Az önce anlattığım yerde bir daha hatırlatayım. Arkadaşlar otuz ay geçmedikçe ara seçim kararı alınamaz ve unutmayın iki tane istisnai durumu vardı. Az önce bahsettim. Sekizinci soru. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi gerekli gördüğü takdirde yasama yılının ilk günü T B M M'de açılış konuşmasını yapabilir? Arkadaşlar bu yetki ve görev Cumhurbaşkanı uygun görür ise T B M M'de sevgili arkadaşlarım açılış konuşmasını yapabilir. Bu tarz videolar için arkadaşlarım sizden ricamız kanalımızı beğenmeniz, abone olmanız ve yorum yapmanız. İnşallah bu tarz videolarımız yine gelecektir. Takip edelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça